Я я не хочу... Ну, Ne yaptılar sana Ali? <laughs> Gel. Evet. Yeter artık. Bırak şu silahı. Hatırlamıyor musun beni? Pınar'ım ben. Pınar. Hüsrev. Ali. Al. Sadece su mu? Bir şeyler yemem lazım. Acıktın mı? Mevla, ufaklıkım acıktı. Kaç saat oldu? Hiçbir şey yemedim. Kıyamazdın sen bana. Eskiden. Çok eskiden. Hiç kıyamazdın. Tekme ediyor mu çok? Hayır. Sakin. Zeyno, Efe, tekme derdi Efe. Bu sakin mi? Yani. sorun bendeymiş. Ali. Ali korkutma beni yeter. <laughs> Korku. Sen de benden korkuyorsun. Şu halimize bak ne bekliyorsun? İyi. Ali dönelim ne olur. Bak herkesi korkutuyorsun böyle. Ha? He? Ne olur Ali, yapma böyle. Korku iyi. Korku güzel. Kork. Azıcık aç bekle, ölmezsin. bir müddet yalnızsın. Sessiz sessiz otur. Yiyecek bir şeyler alıp döneceğim. Ben de gelsem senle. Olmaz. Ayağa kalkmam lazım. Her tarafım ağrıyor. Delirtme insanı. Konuşsana benimle. Niye kaçırdın beni? Ne yapacaksın? Söylesene. Zevk mi alıyorsun bu halimden? Acı çekmem hoşuna mı gidiyor? Nasıl bir insana dönüştün sen Ali? Neye dönüştüğümü yakında göreceksin. Aç ağzını. Ne bu ne yapacaksın? Aç ağzını. <laughs> <laughs> Söyledim. Ben çok bekledim. Biraz da sen bekle.